İyi günler. Ben Çiğdemli İmam Hatip Ortaokulu Müdür Yardımcısı Musa Korkmaz. Şimdi sizlere okulumuzu tanıtmak amacıyla kısa bir video çekeceğiz. Evet, okulumuz gördüğünüz gibi bir katlı olup bin dokuz yüz doksan bir yılında yapımı tamamlanmıştır. Okulumuzun bahçesi, okulumuzun bahçesinde futbol sahası, basketbol sahası ve voleybol sahası bulunmakta. Ancak üçü aynı anda kullanılmamaktadır, bahçemizin küçük olmasından dolayı. Evet, bu gördüğümüz eklenti ise idare odası, hizmet odası ve mescit bulunmakta. Sonradan yapılmıştır. Okulumuzun bahçesinde çocuklarımızın oynayabileceği alanlar belir-, belirlenmiştir. Oyun için çizimler yapılmıştır. Gördüğünüz gibi. Yine burada yine oyun oynamalar için çizimler yapılmıştır. Zamanla tabii bu çizimler yağmurun da etkisiyle silinmeye başlamıştır. Ancak çocuklarımız yine bu alanlarda, oyun alanlarında oynamaktadırlar. Evet, merkezi sınav öncesinde sosyal mesafemizi korumak için de yine öğrencilerimizin durabileceği, sıra olabileceği çizimler yapılmıştır. Evet, okulumuz bahçesi bu şekilde. Yine yeşillik, çam ağaçlarıyla yeşillendirilmiş yeşillik alanlarımız da mevcuttur. Evet, okulumuz altı derslikten oluşmakta. iki bin on beş yılında İmam Hatip Ortaokulu olarak eğitim öğretimine devam etmektedir. Şimdi okulumuzun iç kısmını, bina içini geziyoruz. Evet, gördüğünüz gibi koridorlarımız bu şekilde, sınıflarımız. Evet, okulumuzda bir adet akıllı tahtamız bulunmakta. Akıllı tahta konusunda eksiklerimiz var ama bunun da giderilmesi için çalışmalarımız devam etmektedir. altı dersliğimiz var okulumuzda. Şu an beş derslik kullanılmakta. Erkek ve kız lavabolarımız, bilişim sınıfımız, on iki adet bilgisayar bulunmakta. Yine bilişim sınıfımızın sonunda fen derslerimiz için malzemelerimizin bulunduğu dolaplarımızı görmekteyiz. Evet, öğretmenler odası bu gördüğümüz.
Evet, okulumuz iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılında Temiz Okul, Sağlıklı Okul projesi kapsamında Beyaz Bayrak ödülü almaya hak kazanmıştır. Gördüğünüz gibi bu da, e, ödülümüzün sembolleri. Evet, bir katlı olan okulumuzda koridorumuz ve sınıflarımız bu şekilde. Okulumuz aynı zamanda taşınma merkezi olup çevre mahalle ve köylerden öğrencilerimiz taşınmakta. Okulumuzun eksiği de taşıma öğrencilerimizin yemek yiyebileceği bir alanımızın olmaması. Genelde en büyük sınıfımız olan bu sınıfta yemeklerini yiyebilmekteler. Evet, küçük bir de kütüphanemiz bulunmakta. Kitaplıklarımız var, kitaplarımız var. Sınıflarımızda akıllı tahtamız yok ama her sınıfımızda projeksiyonumuz bulunmakta ve öğretmenlerimiz derslerini bu projeksiyonlarla işleyebilmekteler. Evet, Çiğdemli İmam Hatip Ortaokulu olarak küçük ama güzel bir okulumuz var. Temiz, hijyen kurallarına özen gösterilmekte. Yeni eğitim öğretim yılında öğrencilerimizi yine beklemekteyiz. Evet, gördüğünüz gibi okulumuzun bahçesi. Engelli rampamız da mevcut. Evet, okulumuz bu şekilde. Yeni eğitim öğretim yılımızın herkese hayırlı olmasını diliyor. Teşekkür ediyoruz.